Sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kartlarımızı siz Başaklar için karıştırıyoruz. Bakalım kartlarımız bugün bizlere sizler için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili Başaklar. Bütün güzelliklerin sizden olması dileğiyle. Kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Evet, beş kart çekelim. Değnek dörtlüsü bir haberiniz var arkadaşlar. Kupaların onlusu, tılsım altılısı, değnek şövalyesi ve kupaların üçlüsü. Şimdi bu kısım üzerine daha kart çekmek istemiyorum. Çünkü ciddi anlamda çok güzel kartlarınız çıktı. Bakın bir nasip geliyor size arkadaşlar. Bu bir parayla ilgili resmi bir kurumdan bir nasip gelecek. Yani bir tazminat olabilir. Ee, kaybettiğiniz işinize geri dönme hakkı da kazanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hani işin de kaynağı para aslında, ona da niyet yorabiliriz. Bir haber gelecek. Çok büyük bir mutluluk yaşayacaksınız. Hatta sevinç gözyaşları dökeceksiniz arkadaşlar. Ve bu sadece siz değil, aileniz de çok sevinecek bu duruma. Ve değnek şövalyesi diyor ki bununla beraber bir hareketlenme geliyor. Bir hayaliniz, bir dileğiniz ete kemiğe bürünecek bu dönemde sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Bakalım. Kartımız sıçradı. Tılsım ikilisi. Kupa kralı, kılıçası, değ- kılıç prensi. Bakın iki kart geldi. Aziz kartı ve değnek beşlisi. Şimdi bu kısımda uyumlanan arkadaşlar bir kısır döngü içerisindesiniz. Bir maddi zorluk olabilir, bir ikinci gelir kapısı oluşturma fikri olabilir. Hani diyebilirsiniz benim gelirim bana yetmiyor. İkinci bir iş bulmam lazım. Kendime bir gelir kapısı oluşturmam lazım. E, bu durum arkadaşlar e, aslında maddi bir zorluk bu durumu tetiklemiş. Hani artık bir şeylerin yetmediğini düşünmüşsünüz, karar vermişsiniz ve bir düşünme süreci içerisine girmişsiniz. Bu da bir kısır döngü haline gelmiş ama diyor ki kılıçası kurtulacaksınız. Bakın bir hareketlenme, bir adım atma, bir meydan okuma, bir şeyler için harekete geçme var. Ve aziz kartı. Bu durumla ilgili çok dua ediyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi çıkmaz hissediyorsunuz. Nasıl bir yol izleyeceğinizi, nasıl bir çözüm bulacağınızı bilmiyorsunuz ama bolca dualar ediyorsunuz ve değnek beşlisi. Bakın kılıç prensi de çıktı. Yani bu düşüncenizden dolayı eşinize, sevgilinize, ailenizden bir kişiye böyle hesapta verebilirsiniz. Veya size destek çıkmadıkları neticesinde bir hesap sorma, meydan okuma da yapabilirsiniz. Bir mücadele içerisine gireceksiniz biri veya birilerine karşı.
Evet, sizin için kart çekelim. Kılıç beşlisi, kılıç üçlüsü, imparator kartı, değnek dokuzlusu ve mahkeme kartı. Evet, bu kısımda uyumlanan arkadaşlar, e, ortaya çıkacak sözler, laflar var ve bunlar canınızı sıkacak çünkü bir ihanet var arkadaşlar. E, bu bir arkadan iş çevirme, e, ihanet arkadaşlar ve bunun içinde gözyaşı döktünüz veya dökeceksiniz diyor kılıçların üçlüsü. Ama imparator kartı diyor ki o sarsılmaz yapınızı insanlara göstereceksiniz ve ne kadar içten içe gözyaşı dökseniz de üzülseniz de kimseye bunu belli etmiyorsunuz. O duruşunuzdan taviz vermiyorsunuz. Ve geçmişe dönüp bakmayın diyor kılıçlı, kılıçların beşlisi bizlere. Çünkü geçmişte bırakıp e, bırakmazsınız bu insan veya insanları. E, bir yol kat edemezsiniz. Bakın yerinizde duruyorsunuz, geçmişi düşünüyorsunuz diyor değnek dokuzlusu. Bir ön yargı içerisine de girebilirsiniz arkadaşlar. Hani bir özgüven düşüklüğü, motivasyon düşüklüğü, e, karşınıza çıkacak olan fırsatlara bir şans verme, e, onları değerlendirme konusunda bir korku da taşıyabilirsiniz. Bu geçmişte yaşadığınız acı tecrübelerden dolayı oluyor arkadaşlar. Ama diyor ki kartımız geçmişe bir set çekin. E, dönüp bakmayın çünkü çok güzel e, aslında bir güçlenme de yaşayacaksınız. Bakın imparator kartı tam merkezde çıktı. Yani ne yaşarsanız yaşayın, arkanıza nasıl e, olaylar dönerse dönsün siz gücünüzden taviz vermeyeceksiniz, duruşunuzdan taviz vermeyeceksiniz diyor. Ve o kontrolü kaybetmeyeceksiniz diyor kartımız bizlere. Evet, sizin için kartlar çekelim. Kupa sekizlisi, değnek yedilisi, kılıç dörtlüsü, değnek altılısı, kılıç şövalyesi, tılsım dörtlüsü, değnek ası, şeytan kartı, kupa ası ve adalet kartı. Bakın az önce bir ihanet, bir arkadan iş çevirme, söz söyleme durumu vardı. Bu kartlar bir nevi onun devamı olarak oldu arkadaşlar. Bakın kendinizi yalnız bırakılmış hissediyorsunuz. Tek hissediyorsunuz ve kendiniz tek başına bir cesaret göstergesi içerisinde olacaksınız. Yani biri değil arkadaşlar. Hatta birilerine karşı da böyle bir mücadele içerisindesiniz. Diyorsunuz ki artık çok dinlenmeye ihtiyacım var. Yoruldum. Kimseyle görüşmek, kimseyle konuşmak istemiyorum çünkü bir iletişimsizlik enerjisi hakim sizde. Bakın bir kılıcınız var. Yani sizden gizlenen bir durum var ve bu ortaya çıkıyor. Belki bunun neticesinde aslında yalnız kaldığınızı, yalnız bırakıldığınızı düşünebilirsiniz. Ama sabredersiniz diyor değneklerin altılısı. Zafer sizin.
Güzel gelişmeleriniz var. Bu gösterdiğiniz sabrı, sabırla beraber arkadaşlar alacağınız mükafat neticesinde böyle bir hareketlenme gelecek. Hesap sorma. Siz biri veya birilerine hesap soracaksınız. Meydan okuyacaksınız diyor. Çünkü ilahi adalet tecelli ediyor arkadaşlar. Sadece sabırlı olun. Fevri çıkışlardan, fevri kararlardan uzak durun arkadaşlar. Ve kupası. Çok güzel bir fırsat geliyor arkadaşlar sizlere. Yani bir kişinin desteğini de alabilirsiniz. Bir kişinin desteğini de arkasında, arkanızda hissederek de aslında bir cesaret alıp bu kişilere bir hesap sorma yapabilirsiniz. Bu ailenizden biri olabilir, anneniz olabilir veya çok yakın bir dostunuz da olabilir. Sizi ihanet eden, arkanızdan iş çeviren kişi veya kişilere karşı vereceğiniz mücadelede bir kişinin desteğini arkanıza alacaksınız. Bakın bu korku sizi esaret altına almasın diyor kartımız. Çünkü bir korkunuz var. Çok güzel fırsatlarınız var arkadaşlar. Adım atmama konusunda korkularınız var. Bir korku enerjisi, özgüven düşüklüğü var arkadaşlar. Özellikle de sizden saklanan bir şey ortaya çıktığında böyle güveniniz kırılacak, enerjiniz e, düşecek. Ama ne olursa olsun mücadele etmekten vazgeçmeyeceksiniz. Özellikle de alacağınız bir kişinin desteği sonrasında siz bir hesap sorma yapacaksınız. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişinin niyetine beş kart çekelim. Bakalım aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Size karşı duyguları var mı? Kılıç onlusu, kupa kraliçesi, kupa yedilisi, kılıç sekizlisi ve ermiş kartı. Bir de duygu kartı çekelim arkadaşlar o kişinin niyetine. Bakın arkadaşlar, bu kişi bir düşün, düşünme süreci içerisinde. Bir şeyleri kafasında bitirmiş bu kişi arkadaşlar. Bir kafa karışıklığı yaşıyor, yaşamış veya yaşayacak arkadaşlar. Kendini bir çıkmazda hissedecek ama diyor ki bakın yaşadığı her şeyi muhakeme ediyor. E, ölçüp biçiyor. Kendisini aslında öz eleştiri yapıyor ve bir şeyleri bitiriyor artık. Bir süreci bitiriyor arkadaşlar. Hani bu olumsuz düşünceler olabilir. E, kendi hayatında birilerini çıkarma olabilir. Onu bu duruma karşı dolduran kişileri de fark etmiş olabilir. Bir süreç, bir durum onun için bitiyor ve bu hayırlı oluyor arkadaşlar. Bakın güneş, aydınlık yeniden doğuyor aslında bu sonlandırmayla beraber. Ve kupa kraliçesi, bu kişi arkadaşlar bir kadından bir destek alıyor. Bir fikir olabilir. E, Bir öneri olabilir. Alacağı bir destek neticesinde aslında bir şeylere bakın kafa karışıklığı bitiyor. Kendisini çıkmaz hissetmesi bitiyor. Bir son oluyor. Alacağı bir destek neticesinde aslında bu kişi arkadaşlar bazı insanların gerçek yüzünde görüp onları hayatından çıkarabilir. Ama bu dönemde arkadaşlar bir e, eylemsizlik enerjisi var. Yani size karşı adım atma düşüncesi görünmüyor arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.